Tümay Hocayla Matematik kanalına hoş geldin değerli yedinci sınıf arkadaşım. Ben Tümay Hocan. Evet, şimdi ne göreceğiz? Rasyonel sayıların tanımı ve sayı doğrultusunda göstermenin soru çözümlerini göreceğiz arkadaşlar. Test aşaması olarak göreceğiz. Yani konuyu bakalım öğrenmiş miyiz? Pekiştiriyor muyuz? Neden öğrenmişiz? Bu sorular üstünde bunları test edeceğiz. Tamam. Hadi bakalım o zaman vakit kaybetmeden ilk sorudan başlayalım. Aşağıdaki sayılardan hangisi rasyonel sayı değildir? Arkadaşlar sıfır bölü yedi dersek sonuç sıfırdır. Bir rasyonel sayı şekli yazabiliriz. Eksi bir bölü dört bir rasyonel sayı şekli yazılmıştır. yedi bölü bir bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Ama sekiz bölü sıfır bir rasyonel sayı değildir. Çünkü payda sıfır olamaz. Payda da sıfır olursa sayı tanımsız olur. Devam edelim. Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi negatiftir? Dikkat, eksi birin eksi üçe bölümü buradan ne gelecek? bir bölü üç gelecek. Burası negatif değildir arkadaşlar. Ama zaten şu arkadaşlarda herhangi bir şey yok. Ama burada eksi var, aşağıda artı var. Buranın ne gelmiş oldu? Eksi iki bölü beş gelmiş oldu diyoruz. Şimdi aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi tam sayı değildir? Arkadaşlar on beşi üçe bölersek beş. Bu arkadaş bir tam sayı. Ben yirmi biri yediye bölersem üç ama eksi üç, bu da bir tam sayı. Arkadaşlar yetmiş yediyi on bire böldüm yedi, bu da bir tam sayı. elli altı ile altıyı sadeleştirebilirsin. ikiye böldüm yirmi sekiz, ikiye böldüm üç, ne geldi? Sade hali eksi yirmi sekiz bölü üç geldi. Ama bu bir tam sayı değil ki. Sadece sadeleşebildi. Ha, o zaman ne diyorum? Benim aradığım cevap C'dir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır diyor. Arkadaşlar A'ya baktım eksi bir bölü üç. B'ye baktım eksiyi eksiye böldüm hoppa artı bir bölü üç. C'ye bakıyorum yine eksi bir bölü üç. D'ye bakıyorum gene eksi bir bölü üç. O zaman B sen artı bir bölü üç olarak diğerlerinden farklısın diyorum. Anlaştık mı? Şimdi geldim buraya. yirmi bölü üç bileşik kesrini benden niye çevirmem istenmiş? Tam sayılı kesre. Nasıl yapıyordum arkadaşım? yirmiyi geliyorduk üçe bölüyorduk. Ne yapıyorduk? üç kere altı on sekiz diyorduk. Burada ne kalıyordu? iki. Burası benim tamlık kısmım oluyordu. Burada kalan kısım bizim payımızdı. Böldüğümüz sayı da bizim paydamızdı. O zaman ne geldi burası? altı tam iki bölü üç geldi. E karşılık olarak A tam iki bölü üç varsa demek ki bizim aramış olduğumuz küçük A'mız kaçmış arkadaşlar? altıymış diyoruz. Pekala, gelelim bu sorumuza. on sekiz bölü y artı üç ifadesi bir rasyonel sayı olduğuna göre y aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Ne olamazdı arkadaşlar burası? on sekiz bölü sıfır olamaz. E peki burayı sıfır yapabilecek ifademiz ne olması lazım? Y artı üç eşittir sıfır olması gerekir. Peki y artı üç sıfır olacaksa şu üçü karşıya atarsak y eşittir ne geldi arkadaşlar? Eksi üç. Demek ki y değerimiz eksi üç olamaz. Neden eksi üç olamaz? Çünkü biz burada y'ye eksi üç yazarsak bu bir rasyonel sayı olmaz. Tanımsız bir ifade olur.
Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi eksi bir ile eksi iki aralığındadır? Arkadaşlar dört ile dördü beşe böldüğümüzde sıfır aralığı, sıfır ile eksi bir aralığındadır. beşi dörde böldüğümüzde bakın ben beşi dörde bölersem bir kere dört dört. Burada ne kaldı? bir kaldı. Eksi bir ile iki aralığında olmuş oldu değil mi? Eksi bir ile iki aralığında olmuş oldu. Hocam diğerlerine de bakalım. Bakalım. yediyi üçe böldüm. iki kere üç altı. Burada kaldı bir. Bakın eksi iki ile üç arasında oldu. Yani buradaki arkadaş eksi iki, e, eksi üç ile eksi iki arasında oldu. Peki sekiz bölü dört dersek bu arkadaş zaten direkt eksi iki olmuş oldu. Değil mi? O zaman bizim doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? B seçeneği bizim doğru cevabımız oldu. Şimdi geldim alttaki soruya. Yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen B noktasının eşiti olan rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. B noktasının eşiti olan. Peki bakalım kaç parçaya bölmüşüz biz burayı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hmm, on iki parçaya bölünmüş ve tamlık kısmı üçmüş. Peki kaçıncı parça işaretlenmiş? bir, iki, üç, dördüncü parça işaretlenmiş. Hocam üç tam dört bölü on iki diye bir şey yok. E sadeleştir. dörde böl bir, dörde böl üç. Ne geldi burası? üç tam bir bölü üç. O zaman üç tam bir bölü üç nerede var? A seçeneğinde. Geldim şimdi yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen M noktasının eşiti olan rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hmm. Peki hangi aralığız? Eksi iki ile üç. bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüşüz. Evet, paydamız dört. Tamlığımız eksi ikiyi geçtiğimiz için eksi iki. Kaçıncı parça işaretlenmiş? Üçüncü parça işaretlenmiş. Değil mi? üç, bir, iki, üçüncü parça işaretlenmiş. O zaman M değerimiz ne gelmiş olması lazım? Eksi iki tam üç bölü dört, yani D seçeneği bizim doğru cevabımız. Evet. Geldim onuncu soruya. A diyor eksi on altı bölü üç ifadesinin sayı doğrusu üzerindeki gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyorduk sevgili arkadaşım? on altıyı geliyorduk üçe bölüyorduk. üç kere beş on beş diyorduk. Burası bir. Hmm. Buradaki arkadaş ne diyorduk? Tamlık kısmı gösterir diyorduk. Buradaki arkadaş neydi arkadaşım? Bizim hangi sayıda olduğumuzu gösterir. Peki buradaki arkadaş neydi arkadaşım? Oradaki arkadaş da bizim kaç parçaya bölündüğümüzü gösterir. Bakın o zaman biz eksi beş ile altı arasında olmamız gerekiyor değil mi? Zaten kafadan bak şu ve şu şık gitti. Eksi beş ile altı arasına bakıyorum. Şimdi bir, iki, üç parçaya bölünmüş. bir, iki, üç parçaya bölünmüş. Ama ben bir ilk parçayı alacağım için o zaman benim doğru cevabım hangisi gelmiş oldu? C seçeneği benim doğru cevabımmış.
Peki devam edelim. Rasyonel sayılar kümesi tam sayılar ve doğal sayılar kümesini kapsayan yani içine alan kümedir. Her doğal sayı ve her tam sayı bir rasyonel sayı iken her rasyonel sayı bir doğal sayı ya da tam sayı değildir demiş. Aşağıdaki sayılar yanda verilen kümedeki uygun bölmelere yerleştirilecekmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Q rasyonel sayıları, Z tam sayıları, N de doğal sayıları gösteriyormuş arkadaşlar. Şimdi kümede sarı bölgeye bir tane sayı yerleştirir diyor. Sayı bölgeye yerleştirilen sayı aslına baktığımızda bir doğal sayı. Şimdi üç bölü dört bir doğal sayı mıdır arkadaşlar? Tek tek inceleyelim. üç bölü dört hayır hocam bir rasyonel sayıdır. Peki sıfır bir doğal sayı mıdır? Evet hocam sıfır bir doğal sayıdır. Nereye yazıyorum o zaman? Hop. N'nin oraya yazdım. İçeriye yazdım gördünüz. Hatta şöyle birazcık daha büyüteyim. Şöyle birazcık daha büyüteyim. Peki eksi beş bölü beş orası eksi bir yapar. Bir doğal sayı değildir. Eksi on üç bölü sekiz bir rasyonel sayıdır. altı bölü eksi üç eksi ikidir. O da bir tam sayıdır. Bir rasyonel sayı değildir. Ee, pardon bir doğal sayı değildir. O zaman kümedeki sarı bölgeye sadece bir sayı mı yerleştirdik? Evet. Bu doğru bir şıktır. Peki geçtik ikiye arkadaşlar. ikiye diyorum B'ye. Kümede kırmızı bölgeye iki sayı yerleştirilir. Kırmızı bölge ne olarak ifade ediliyor? Tam sayı olarak ifade ediliyor. Z'nin olduğu yer kırmızı bölge. Sarı bölge N'nin olduğu yerdir arkadaşlar. Yani sarılar doğal sayılar. Kırmızılar hem doğallığı, e, kırmızılar pardon. Kırmızılar sadece tam sayıları kapsaması lazım. Doğal sayıları içinde barındırıyor ama o kırmızı bölgede sadece neleri bulundurması lazım? Tam sayıları. Peki orada diyor ki iki tane sayı vardır diyor. Evet doğru. Neler var? Orada bir eksi beş bölü beş var. Bakın şurada bir tane eksi beş bölü beş var. Bir tane de burada atıyorum kafadan altı bölü eksi üç var. Yani eksi iki. Eksi bir ile eksi iki sayıları var. O zaman bu da doğru. Geçtim C'ye. Kümede mavi bölgeye iki sayı yerleştirilir. Evet. Kim var? üç bölü dört ile eksi on üç bölü sekiz. Bakın mavi bölgeye üç bölü dört atıyorum. Bir tane de şurada eksi on üç bölü sekiz olmuş olsun. Mavi bölgeye bunu da yerleştirdik. Geldim o zaman D'ye. Sıfır sayısı kümede kırmızı bölgeye yerleştirilir. Hayır. Sarı bölgeye yerleştirdik biz onu. O zaman yanlış cevabımız ne geldi arkadaşlar? D seçeneği bizim yanlış cevabımızmış. Evet, soru çözüm videomuzun son sorusuna geldik arkadaşlar. Son sorudayız. Yandaki balonların üzerinde rasyonel sayılar yazılıdır. Balonlar bu rasyonel sayıların sayı doğrusundaki konumunun bulunduğu yere asılacaktır. Buna göre balonların asılı olduğu bölgedeki ardışık iki tam sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hocam ne diyor bu? Ha, ne diyor bu? Bak şunu söylüyor. Şimdi eksi on bir bölü dört değil mi? Biz gel bakalım on biri bir dörde bölelim. on biri bir dörde böldük. üç kere mi var? Hayır. iki kere var. iki kere dört. sekiz ne kaldı? üç. Demek ki bu arkadaş bak bu arkadaş hangi yere asılmalı? Burada bir yere asılmalı. Bak buraya bir yere mavi balon asılmalı. Değil mi?
Bak eksi iki ile eksi üç arasına asılmalı. Hatta orayı büyüteyim mi? Bak gel şöyle bakalım. Eksi iki tam oldu ya orası. Eksi iki ile eksi üç. Mavi balon buraya asılmalı. Şimdi mavi balon buraya asıldığında bu iki tam sayı eksi iki ile eksi üçü topla diyor. Eksi üç ile eksi ikiyi topladım. Eksi beş. E, eksi beş şıklarda var mı? Var. Oldu. Eledim. Şimdi gel bakalım yukarıya. Eksi yedi bölü beş. Ne yapıyorum? yediyi geliyorum beşe bölüyorum. bir kere beş. beş diyorum. Burada iki kaldı. Ha, burası ne oldu? Eksi bir tam oldu. Demek ki o zaman yeşil balon da nereye girmeli? Şurada bir yere girmeli. Bakın yeşil balon eksi bir ile eksi iki arasına girmeli. Peki eksi iki ile eksi bir arasına giriyorsa o zaman eksi iki artı eksi bir yaparsam eksi üç. E, eksi üç de şıklarda var. Bunu da eledim. Şimdi yirmi iki bölü yedi mi oldu? Evet. Bakın arkadaşlar yirmi ikiyi yediye bölüyorum. üç kere yedi yirmi bir, ne kaldı? bir. O zaman burası üç ile dört arasında oldu. Ne oldu arkadaşlar? Sarı balon bu araya girdi mi? üç ile dört arasına girdi hocam. Peki burada ne var? üç var. Burada ne var? dört var. E ben üç ile dördü toplarsam ne geldi? yedi geldi. E şıklarda bakıyorum yedi var mı? Evet hocam. D şıkkında yedi de var. E olamaz diyordu. Demek ki ne olamaz diyoruz arkadaşlar? Eksi bir olamaz diyoruz ve burada soru çözüm videomuzu bitiriyoruz. Umarım verimli olmuştur. Umarım faydalı olmuştur arkadaşım. Her gün düzenli olarak matematik çalışıyorsundur diye düşünüyorum. Eksik gediğin varsa konu anlatımları, ders tekrarlarını yapacaksın. Devamlı her gün matematik çalışman gerekiyor. Kendini geliştirebilmen için her gün yarım saatte olsa, bir saatte olsa matematiğe bakman gerekiyor. yedinci sınıf L G S altyapısı için çok çok önemli. Bu konuları, yani hocam hangi konu önemli, şu konu mu önemli, bu konu mu önemli? Hayır, bütün konu çok önemli. sekizin altyapısı için yedi gerçekten çok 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 önemli ve asla ve asla ezber yapma arkadaşım. Bak mümkün olduğunca seni ezberden uzak tutarak öğretmeye çalışıyorum. Anlaştık mı? O zaman sana başarılar diliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.